Şimdi makyaj yaparken çok farklı bir şey kullandım bu sefer. Ha. O zaman gece yatarken bile boyayacağım. Ya çok sürdüm oğlum. <laughs> Bakar mısınız kirpiklere? Herkese merhaba. Deneyen Anne kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, hazır yeni e, kısıtlamalar da açıklandı. Tam kapanmaya gidiyoruz. Bunun <laughs> şerefine bir makyaj yapalım dedim. Sanki çok dışarıya çıkıyor, çıkıyoruz ya. Şimdi bugün ne yapacağız sizinle? Bugün ee, ne makyajı diyelim? E, karantina makyajı olabilir, korona makyajı diyebiliriz ya da maske makyajı diyebiliriz. E, özellikle son bir senedir, yani bu korona çıktığından beri hep maske takıyoruz. O yüzden de ben işe giderken ya dışarıya çıkarken mecburen sadece göz makyajı yapıyorum. Çünkü tam makyajı hani yapsam bile o maskeyle birlikte bozuluyor. Maskeleş gibi oluyor zaten. Maske kullanılmaz hale geliyor. Ee, o yüzden de sadece göz makyajı yapıyorum. Ve o yüzden de şimdi sizinle bu göz makyajını yapacağız beraber. Doruk da geldi. Dayanamadı. Yalnız bir şey diyeceğim. O telefondan müzik dinlemek yok. Tamam mı? Gel. Bir el salla, merhaba de.
Le le le.
Lele değil, merhaba. <laughs>
Le le le.
Tamam, şimdi ben makyaj yapacağım. Benim kucağımda oturamazsın. Yanımda oturabilirsin. Hı.
Ben şunu istiyorum.
Neyi istiyorsun anneciğim?
Gel.
Tamam, bir dakika ara veriyoruz. Evet, Doruk'cum gofret istemiş. Ona gofretini verdim. <clears throat> Şimdi malzemelerim şurada. Bu makyaj çantasını da BİM'den aldım. Geçen haftaydı sanırım gelmişti. Fiyatını hatırlamıyorum ama on dört on beş lira bir şey olması lazımdı. Böyle karpuz, e, ananas ve limon desenleri vardı. Doruk bunu beğendiği için bunu aldık değil mi oğlum? Doruk karpuzluyu beğendi. Şimdi hangi malzemeleri kullanacaksam çıkarıyorum. Bu arada yeni aldığım ürünler var. Onları da göstereceğim size. Mesela yeni aldığım ürünlerden bir tanesi bu. Golden Rose'un e, kapatıcısı. Hem fondöten hem concealer bu. E, ayrıca on beş faktör korumalı ve içinde vitamin E de varmış. Ben bunu tabii concealer olarak kullanacağım. Şöyle pompalı küçük bir şey. Şuraya. Bunu da ben e, gratisten aldım. <laughs> Ya çok sürdüm oğlum. <laughs> Bir dakika, şimdi şunu kapatalım. Bu arada ben ayna almadım.
Doruk, sen yatak odasından aynayı getirebilir misin? Ama karanlık getiremezsin şimdi. Ben ayna alıp geliyorum. Geldim, aynamı aldım. Şimdi oh. Şöyle aynaya bakarak yapalım. Bu arada bunu tabii denemeden aldım rengini ama güzel oldu. Tam benim ten rengime uygun. Şimdi şuraları da yapıyorum tabii. Sonuçta maske şuraya kadar. <laughs> Üstünü. Aslında bunu almam iyi olmuş. Ben e, aslında fondöten olduğunu da bilmiyordum. Bunu sadece concealer diye aldım. Kapatıcı diye. Ama fondöten olması iyi olmuş. Şu kısmı komple <laughs> gördüğünüz gibi fondöten, concealer, işte artık her neyse yapıyoruz. Bu arada fırçalarımın ve süngerlerimin yıkanması lazım. Ee, bunu da size bir sonraki videoda göstereyim. Bir aparat aldım Trendyol'dan. O kadar ucuza aldım ki. Onunla fırçalarımı yıkayacağım. Bir fırça temizleme videosu gelir. Evet. Sürdüm, gayet de güzel oldu. Kapatıcılığı güzelmiş bu arada.
Gayet de güzel oldu.
Evet anneciğim.
Evet anneciğim.
<laughs> Kapatıcılığı güzel.
Kapatırız güzel.
Hayır. Aa, kızarım ama. Doruk müdahale etmeye <laughs> başladı. Olmaz.
<laughs>
Anneciğim, video çekerken öyle aniden kapatmayacaksın. Ben sana söylersem kapatırsın, tamam mı? Şimdi en son ben bu arada bunu gratis'e gitmiştim. Gratis'ten aldım. Ee, bir de yine gratis'ten e, benim eyeliner fırçam yoktu. Onu aldım. Bunu da Eklips marka aldım. Şöyle çok güzel açılıp kapanabilen çanta şeklinde yapmışlar.
Bakayım. Bakayım. Bakayım.
E bak işte oğlum.
Görmüyordum.
Ama burası dur açık değilmiş. Bir dakika. Ah, açmam lazım. İşte bak.
Hani?
Şöyle çanta gibi açılıyor. Buradan hop çıkarıyoruz.
Aa, nasıl?
Çok güzel. İçi böyle parlak.
Elimi, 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 elimi.
Şöyle şöyle yap gider.
Aa.
Oğlum o yağlı değil ki.
Hmm.
Şimdi e, eyeliner süreceğim. Eyeliner olarak da ben Farmasi'yi kullanıyorum.
Görürsün.
Farmasi'nin eyelinerından memnunum. Ay ay. Al bakalım, sil elini. Ee, aslında keşke fırçalı satılsa. Ee, daha önce ben L'Oreal'inkiydi sanırım. L'Oreal'inki, L'Oreal'inkiler fırçalıydı. Kendi fırçaları vardı. O çok güzeldi. Ee, o yüzden benim bir fırçam vardı ama çok büyüktü o. Zaten şimdi de kirlendiği için onu da kullanamıyorum. Hem de fırça ihtiyacım vardı. O yüzden bu fırçayı aldım. Ee, evet, su geçti. <laughs> Şimdi Fırçayı şöyle pıt pıt yapıyorum. Bu arada jel eyeliner gördüğünüz gibi. Hemen
Su.
şuradan.
Su istiyorum.
Tamam bebeğim, vereceğim. Şöyle çekiyoruz. Doruk'cum ses yapmıyoruz.
Sen su doldur.
Peki şunu süreyim de. Evet, şimdi ilk göz kapağımızı çektik. Şu şekilde. Geliyorum. Evet, bunu çektik. Şimdi ikinci için bir daha pıt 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 pıt. Bu kavanozlar çok küçük ama ne kadar? üç gram. Ama tabii çok uzun süre gidiyor. Eyeliner dediğinizde zaten minnacık bir şey, şöyle sürüyorsunuz. Hemen diğer gözüme.
Baba. Baba.
Doruk, kapıyı kapatır mısın?
Tamam. İyice mi kapatıyor?
Evet, iyice kapat anneciğim. Bunun kuyruğunu biraz kalın yaptığımız için şöyle elimle sileyim dedim. Hemen. Bu ağız da hep böyle <laughs> tik gibi bir şey yani. Evet, şimdi ucunu bir daha yapacağız. Şöyle, tamam. Bunu böyle, şunu da biraz kaldıralım. Evet. Evet, şu şekilde çektim. <laughs> Ay, biraz zorlandım sanki. Şimdi bunu tekrar e, sonra yıkamak üzere şöyle çantasına koyuyorum ve çantanın kenarında çok güzel rezil ettim. <laughs> Şimdi geliyoruz kirpiklere. Ama bir dakika. Kirpiklerden önce kaşlar. Şimdi şu ürünü de ben yeni aldım. Bunu da BİM'den almıştım. BİM'e gelmiş Golden Rose'un kaş kalemi. Ee, üç yüz sekiz numara benimkisi. Bu aldım. Zaten iki tane kalmıştı.
Bir bu rengi şöyle. Bir de daha koyuydu. Ben koyu almak istemedim. O yüzden bu şey kapak kısmı da fırçalı. Şöyle fırçayla düzleştiriyorsunuz.
Bak nasıl atıyorum.
<laughs> Güzel taradık. Hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Bu bir de çevirmeli. Güzel. Şimdi kaşlarımızı boyayacağız bakalım. Nasıl olacak? Benim kaşlarım çok seyrek. Böyle dolu dolu değil yani. O yüzden yani daha önceden kullanmıyordum hiç kaş kalemi ama şimdi denemek istedim bakalım. Nasıl olacak? Acemi olduğumuz belli. Şöyle dolduruyoruz. Allah'ım nasıl oldu? <laughs> Aslında şu kavis verseydim daha güzel olurdu. Şuradan. Mesela ama kavis yok ki kaşımda da. Kuaföre gidemiyoruz ki kavis verdirelim. Aslında şöyle önce çizgiyi çekeceksin. Şöyle. Yine de iyi oldu yani aradaki farka bakın. Evet. Şimdi bu tarafı yapalım.
Hadi vur.
Ama bu nasıl çıkar mı acaba? Çıkıyor mu bakayım. Şöyle yaptık diyelim.
Yok.
Vallahi dağılmıyor da süper.
Lan be.
Çünkü ben çok oynarım kaşımla devam şöyle şöyle yaparım. Gayet şey yumuşak, sert bir kalem de değil. Bu videonun <laughs> sonunda neye benzeyeceğim çok merak ediyorum. Doldur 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 doldur. Çünkü rutinde ben sadece e, kapatıcı, eyeliner, e, bazen işte göz kalemi, göz altıma şimdi sürmeyeceğim. <coughs> Rimelimi sürüyorum, çıkıyorum. Ama şimdi yeni aldığım ürünleri de deniyorum ya sizinle. Mesela bu kaş kalemi.
Sadece gol atacağım.
Ay nasıl oldu?
Atmak istiyorum işte.
Şahtan şahbaz oldum diyorsunuzdur kesin. Öyle mi diyorsunuz kız? <laughs> Evet. Kaşlarımızı da doldurduk. İyi mi oldu acaba? Ben karar veremedim. Ama sanki daha iyi oldu gibi. Neyse. Şimdi rimel olarak da yine Farmasi'nin Extreme Curl. Bundan memnunum. Bu Bayağı şey, e...
Yalnızca Apple Music.
Aa, telefonum kendi kendine şeye geçti. Siri'ye. <laughs> Bundan memnunum. Şöyle kavisli <clears throat> fırçası. Gayet güzel. Ayrıca şey uzatıyor yani, içinde küçük parçacıkları var. Ekliyor, kıvırıyor. Daha uzun gösteriyor. Bundan memnunum ama esas ben e, Maybelline Roketçiyim. Mavi olan. O süper. En çok sevdiğim rimeldir. Bu da farmasiden bir alışveriş yaptım. Ona o hediye gelmişti sanırım. Ama bu da bitmek üzere. Şöyle altına da. Al, aslında göz altlarıma alt göz kapanma şey sürerim normalde. Ee, göz kalem ama bu sefer sürmedim. Şimdi bakar mısınız kirpiklere? İkisinin arasındaki fark. Çok güzel yapıyor. Ve bu tek katta. Ben tek kat sürüyorum. Bazıları çift kat sürüyor ya. O zaman daha da fena olur yani.
Benzin de attım buraya. Hop.
Dur, çay alacağım dur. Dur babuş.
Hoş geldiniz. Şimdi Selim Bey, sana soru soracağım.
Buyur.
Şimdi bende bir farklılık var mı?
Ne gibi?
<laughs> ne, ne gibi? Şimdi makyaj yaparken çok farklı bir şey kullandım bu sefer.
Göz makyajında mı?
Zaten göz makyajı yapıyorum da. Bir farklılık var mı?
Var gibi duruyor.
Ama neresi?
Ama ne olduğunu anlamadım.
<laughs> Mesela kaşlarım
Biraz kalınlaşmış mı?
kalın. <laughs> Kaşlarımı boyadım.
Hmm.
Kaş kalemi kullan. Nasıl olmuş?
İyi, güzel olmuş.
İyi mi? Doldurdum böyle. Daha mı iyi olmuş?
Daha iyi.
Ha. O zaman gece yatarken bile boyayacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> Ay. Evet, şimdi en sonunda e, göz makyajımız bitti. Normalde de ben bu kadar yapıyorum. Yani şu kaş boyama hariç. Bu kadarını yapıyorum ve gidiyorum. Zaten şöyle maskeyi kapatıyorsunuz. Gözler fora. <laughs> En son bir de şu yine böyle nemlendiricileri ben çok seviyorum. Böyle abidik gubidik şekilli olanları. Bu da yine Golden Rose'un şeftalili. Şöyle kapağını açıyorsunuz, çıkıyor.
Tadı çok güzel. Renk vermiyor zaten. Hmm. Dudak korumayı da yaptık. Hmm. Çok güzel oldu. Bu şekilde e, şeyler e, ne denir? Dudak koruyucuları e, kaç sene önce diyeyim ben size, iki bin on bir iki bin on ikilerde böyle yurt dışından falan böyle getirtiyordu millet. O zaman makyaj videolarını da kullanıyorlardı. Ben bulamıyordum, sinir oluyordum işte yurt dışından, hatta diyorlardı getirelim şöyle böyle falan. O zaman makyaj videoları çeken YouTuber'lar. Sonra tabii Türkiye'de yaygınlaştı. Ama düşünün kaç sene geçmiş, neredeyse on sene. <clears throat> Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Ee, çok böyle aniden aklıma geldi. Hadi dedim, tam kapanma oluyormuş. Dedim bir makyaj patlatalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.